Eycan, biliyor musun? Bu sabah yine sensiz uyandım. Uykusuz gecelerimde sarıldığım yokluğun, sensizlik. Nasıl anlatılır ki benim sensizliğim? Bir düşün. Savaşın ortasında kalmış, üzerine sanki düşman bombaları yağıyor. Nasıl anlatılır ki sensizlik? Sağ yanım nehir, sol yanım ateş. Sağ tarafa gitsem boğulacağım, sol tarafa gitsem yanacağım. Biliyor musun? Çok sensizim. Her günüm sensiz geçiyor. Sensizlik nasıl anlatılır ki? Sensizlik bazen öyle oluyor ki, sensizlik kimsesiz gibiyim. Üzerimde virane şehirler var. Surları yıkılmış kale gibiyim. Nasıl anlatılır ki bu sensizlik? Bir yanım çöl, bir yanım sensizlik. Birazdan, birazdan fazla çaresizim. Sensizim işte. Nasıl anlatılır ki sensizlik? Yaşıyorum ama sensiz. Sensiz bir ölüden bir farkım yok gibi. Senin omuzunda yatmadan, senin başını okşamadan, kokunu içime çekmeden, tenim tenine değmeden ben çok sensizim. Çok sensizim buralarda. Gecem sen.